Taylan Başkomiserimle gizli göreve gidiyoruz.
Ben niye? Ben yılan değil miyim? Tıslayamıyorum.
Bırak sen her şeye karışmayı ver ya, organize halletsin. Gel. Abla, çok güzel olmuş.
Sen geldin mi daha önce hiç kasinoya?
Hadi oynayalım o zaman. Beyefendi. Ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun karıcığım?
Mr. Alfonso.
Alfonso.
Buonasera.
Aa, kazandık! Kazandık!
Ne işin var burada?
Tutuksuz yargılanmasına karar verildi.
Derya'dan uzak dur.
Yerim ben bunu.
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
Sana çok para veririm.
Çok iyi değil mi ya?
Sıradan nesneleri.
Nesneleri.
Biz çok iyi anlaşacağız seninle.
İnşallah.
Aras galiba kelebek tutulması yaşıyor.
Eğer seni üzersen ben kendimi döverim.
Baksana kendimi kral ilan ettim oturuş.
Kral çıplak da haberi yok.
Sakın korkma kızım. Sen adın gibi melek bir kız.
Gelsin Hayat Bildiği Gibi yeni bölümüyle 12 Ocak Perşembe Show TV'de.